Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem Erdem. Bugün sizlerle beraber aylar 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 sonra, neredeyse üç ay oldu. Yazın başında başladık. Okullar açıldı. Halen video yok yani. Bildiğiniz ben bir topluluk attım. Topluluktan cevabını almıştır herkes. Ee, video çekme uygulamasına sıkıntı çekmeye başladım. O yüzden o nedenle bayağı bir video gelmedi tabi. Onun bir gün Valorant oynarken mavi ekran sorunu oldu. Her gün mavi ekran yedim Valorant. Oynadığım oyunu da sorgulamayın, sarıyordu. Ee, az önce attığım videoda bir deneme videosuydu. Ee, arkadaşlar şimdi normalde bildiğiniz üzere video gelmiyordu. Ben tabii video çekme uygulamasında zorluk çekiyordum ama mavi ekran yedim bir ara. Onu düzeltmek için bir tane bilgisayar aldığım adama gittim. Verdim bilgisayarı, adam gitti benim ekran kartımı yükseltti. O B S, neden O B S'ten çekmiyorsun diye soranlar olursa da O B S önceden ekran kartımı şey kabul etmiyordu. Diyordu bu ekran kartı bizi şey yapıyor diyordu. O yüzden ben hiç bir zaman video çekemedim adam akıllı. Ve O B S, e, adam ekran kartını değiştirince ben de O B S'i kullanmaya bugün deneyeyim dedim. Baktım oluyor. Kasmıyordu. Başlayayım videolara dedim. Her hafta sonu elimden geldiği kadar video çekeceğim. Roblox kapatıldı. Videoları. Haftaya cumartesi bilgisayarcıya götürdüm. Hala mavi ekran sorunu var. Geçici olarak yükledim O B S'i. Geri, tabii ki silmeyeceğim. Geçici olarak yükledim derken de e, yükledim kalacak arkada. O, o A W P skin'den güzel. Ee, gelecek.
O bende, o sende de.
Video her zaman gelecek. Neyse, böyle bir açıklama olmuş olsun. Ve bugünlük bu kadar. Hadi bay bay arkadaşlar.